Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Emanet dizisinden romantik kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisinde çok güzel sahneler yaşanıyor, düğün sahneleri yaşanıyor. Biliyorsunuz şimdi, e, düğün gerçekleşiyor. Çok romantik bir düğün olacak. Sizler için de, e, iletmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve bir diğer taraftan da, e, e, çok, e, güzel kamera arkası kareleri görüyoruz arkadaşlar. Yemin dizisinde Seher ve Yaman, e, birbirlerine çok aşıklar ve birbirleri için her şeyi yapmaya hazırlar. Ve ben de sizler için, e, onların romantik dolu, aşk dolu görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. E, ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve e, Yaman ve Seher, e, bu bölümde çok romantik görünecekler, çok romantik olacaklar. Sizler de izlersiniz. Çok memnun olurum arkadaşlar.